Hiç mi utanmadın? Anneni, de Damla'yı getirirken.
Sen merak etme amca. İş bende.
Kaan'ın nerede olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Nerede?
Arabanın bagajındakini al, abine götür. Onun da sonu aynı olacak.
Bagajda bir ceset var diyor. Umarım kardeşin değildir.
Ne kadar erken balayına giderseniz o kadar mutlu olursunuz.
Hayırdır, bir sorun mu var?
Çözdük sorunları.
Kamu.
Hudutsuz Sevda'nın yeni bölümüyle ilgili sızıntılar, ilk sızıntıya göre, Kaan bu defa gerçekten hayatını kaybetmiş durumda. Ayrıca İskender'in artık kardeşine karşı bir hamlede bulunacağı iddia ediliyor. İkinci sızıntı, Kaan dışında başka birinin ölmediğine dikkat çekiyor. Üçüncü sızıntıya göre ise Zeynep ve Halil'in gelecek bölümde ya da bir sonraki bölümde herkesin önünde tekrar bir araya geleceği söyleniyor. Hatta şu anda birlikte oldukları da belirtiliyor.